Geçtiğimiz gün çalışmaları tamamlanan ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a sunulmasının ardından kamuoyuna duyurulması beklenen 3600 göstergenin detayları belli oldu. Buna göre Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin, ek gösterge ile ilgili açıklamada bulundu. Bilgin'in açıklamasına göre 3600 ek gösterge düzenlemesine polis, hemşire, din görevlisi ve diğer kamu personeli de dahil edildi. Sıralanan meslek grupları 3600 ek gösterge düzenlemesiyle birlikte getirilen haklardan faydalanabilecek. 3600 ek göstergede ilk görüşme 16 Şubat'ta yapıldı. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanı Vedat Bilgin'in başkanlığında hükümet temsilcileri ve Memur-Sen yetkilileriyle bir araya geldi. 3600 ek gösterge komisyonu 16 Mart'ta ise ikinci kez toplandı. Memur-Sen düzenlemenin tüm memurları kapsamasını istedi. 2200, 3600 ve 3600-4800 ek göstergeler arasında yeni kademeler getirilmesini içeren talebini komisyona sundu. Talep komisyonda görüşülerek son aşamasını aldı. 3600 ek göstergede şu anda tüm gözler Cumhurbaşkanı Erdoğan'da. Detaylı raporun sunulacağı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın onayı halinde göstergenin detayları kamuoyuyla paylaşılacak ve hızla uygulanma aşamasına geçilecek.